Evet sevgili seyircilerimiz, afiyet olsun köşemizdeyiz. Bakıyorum ustam hazırlamış. Ustam merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Bayram nasıl geçti?
Bayram görüyorsunuz işte, o kadar tembelleştik ya. <laughs> Hazırlığımızı yapmadık.
<laughs> Rahatladık diyorsunuz. Peki sizde de var mı pazartesi görünümlü çarşamba sendromu? Var mı?
Ee, yok, bende hiç sendrom yok.
Yok.
<laughs> Evet, sadece sadece bende çok şey var.
Oo, çok güzel, çok güzel. Bende de yok. Çok şükür.
Ee, şöyle beş on gün tatil yaptıktan sonra işe dönüşüm hiç e, iyi olmuyor.
İyi olmuyor değil mi?
Dönesim olmuyor. <laughs> Evet.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz. Ne yapalım? Allah sağlık versin bayramımızı.
Nerede kalmıştık? Şaşırttınız beni şimdi ilk ayağını.
Yok yok, ben şaşırtmam, hiç merak etmeyin.
Şöyle bakalım neler vardı listemize göz atalım.
Hemen toparlarım, hiç merak etmeyin. Salep tatlısıyla başlıyoruz anladığım kadarıyla.
Ya da ya ben sizden şöyle yapalım o zaman.
Tamam.
Malzemeler eksiklik var mı derken sütümüz zaten vardı. Bir litre sütümüz var.
Tamam, pekala. Bir litre süt diyorum.
Ben sırayla siz okurken malzemeleri öyle ilave edeyim istiyorum.
Peki, pekala, bir litre süt dedik, bir su bardağı un dedik.
Bir su bardağı unumuz burada.
Evet, hemen ekleyelim o zaman.
Tabii seyircilerimize merhaba demedik, seyircilerimize ben demedim tabii.
Estağfurullah, dedik dedik.
İnşallah bayramları iyi geçmiştir.
<laughs> Evet.
Herkese sevgili e, sevgiyle selamlıyoruz.
Evet. Allah tekrarını göstersin diyoruz.
İyi seyirler diliyoruz. Evet.
Evet, iki yemek kaşığı.
Undan sonra
Bundan sonra nişastamız var. Kuru gıdaları birlikte mi atacağız?
nişasta.
Ben sırayla okuyorum ama tamam.
Hepsini karıştıracağız.
So, bir yemek kaşığı salebimiz var.
Nişastadan sonra hazırlamıştık onu da.
Şekerimizi hazırlamamışız. Şekerimizi o zaman hazırlayalım.
Şeker, evet, indirmiştik.
Evet, bir bardak şekerimiz var.
Su bardağı değil mi? Bir su bardağı.
Evet, bir su bardağı şekerimiz var.
Evet. Onu da ilave ettik.
Evet, pekala. Ondan sonra tereyağımız var.
Sanırım üç yemek kaşığı kadardı. Onu da ilave ettik.
Evet, irmik de görüyorum ustam ben ama.
Efendim?
İrmik de görüyorum.
Evet. İrmik, e, diğer yemek için efendim.
Aa, ay bası şeyde görünce tezgah.
Kafadan malzemenin hepsi dolaşınca bir de vanilin vardı galiba.
<laughs> Doğru söylüyorsunuz. Vanilyamız var. Evet. Vanilyamız var, tereyağımız var. Bütün malzemeleri bir araya getirdiniz ustam, onu fark ettim.
Attık, evet. Üzeri için ise aklımda kaldı orası. Tarçın ve dondurma ile süsleme yapacağız.
Evet, tarçın ve dondurma. Hayır, bazı tatlılarımızda işte sütümüzle şekeri önce koyarız. Daha sonra un, nişasta ekleriz. Siz bakıyorum bütün malzemeleri eklediniz.
Şimdi soğukken koyuyoruz ki tabii tüpümüz yandı mı?
Burada evet.
Kontrol edin, yanmadı.
Evet.
Ee, un ve nişasta var. Onların pürtüleşmemesi için baştan koyuyoruz soğukken.
Evet.
Ayrışma olmasın diye.
Evet.
Şimdi ben soruyorum. Herkes her zaman İlkay Hanım soruyor. İlkay Hanım, nasıl geçti bayramınız?
Ee, iyi geçti diyelim. <laughs> İyi diyelim, iyi olsun diye olsun.
Tabii bir üçüncü gün, dördüncü zaten biz bizeydik, buradaydık.
Evet, evet. Mikrop vardı. Kare Sanat'tan Kopart Band grubumuz vardı bizlerle birlikte.
Baya baya onun tepkiler geldi ama.
Aa, çok güzel gerçekten izleyicilerimiz seyretmişler.
Çok güzel gitti.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. İnanılmaz bir izleyici seyretmiş. Hem gündüz seyretmişler hem de gece tekrarını izleyen izleyicilerimiz olmuş. Hani bazı izleyicilerimiz gezmekte olduğu için bayram ziyaretlerinde e, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, evet.
Gerçekten çok keyifli e, bayramın üçüncü ve dördüncü gününü e, Ege Televizyonu'nda e, izleyicilerimize paylaştık diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. İzlemeye devam diyoruz. <laughs> Evet, bu arada programımızı şunu da hatırlatalım. İzleyicilerimize demiştik ki e, pazartesi, işte, pazartesi günü mikropların geldiği gün yüzüncü yılımızı kutluyoruz diye. Cuma günü kutlayacağız sevgili seyircilerimiz. Biz öncesinden böyle bir hazırlık yaptık. Hani kutlarsak nasıl olur diye. Kısmet olursa Cuma günü e, benimle birlikte Hayat Sevince Güzel'in yüzüncü bölümünü kutlayacağız İnşallah.
Evet. Belki ben gelemem demiştim ama diğer programdan e, iptal ettik.
Gelin, gelin artık.
Geliyoruz.
<laughs> Gelin.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Yine ben pasta yapacak mıyım yoksa?
Bakacağız. Belki yapabilirsiniz.
<laughs> Sürprizler de var mı yok mu?
Sürprizler olabilir. İzleyicilerimize paylaşabileceğimiz sürprizlerimiz olabilir.
Evet.
Evet, bakıyorum tereyağı eriyinceye kadar. E, bu hafif e, muhallebi kıvamında olacak anladığım kadarıyla.
Şöyle biraz lapa e, tarzında olacak.
Evet.
Hatta kazandibi tarzında olacak biraz.
Aa, süper. Evet.
Kazandibi gibi olacak. E, yalnız aslında bunun yirmi dört saat beklemesi lazım. Bakalım ya bugün sunumunu yapalım. Eğer kalıbı tutturabilirsek, yani donması lazım, çekmesi lazım.
Yarına kalır mı acaba?
Kalır, ben saklıyorum öyle o zaman.
<laughs>
üç dört kat streç yapıyorum.
Saklayalım. Tamam.
Yazıyorum sakın yemeyin diye, kalıyor.
Tamam, o zaman öyle yapacağız ki hakikaten e, yarın böyle daha güzel olabilsin.
<laughs> Evet.
Evet. Bir kez daha hatırlatalım malzemelerimizi izleyicilerimize.
Ekranda evet sevgili yönetmenimiz.
Evet, şu an zaten yönetmenim ekranda veriyor. bir litre sütün içerisine bir su bardağı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı salep, bir su bardağı şeker, üç yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilyayı. Evet, ustamız hepsini ekledi.
Birden cam kabımıza, evet. Şu bor cam, cam kabımıza ağzımıza alışıyor artık bir taraftan.
Evet. Islanmış mı olacak peki ustam?
Yok, hiçbir şey yapmayacağız.
Normal hiçbir şey olmayacak.
Hiçbir şey yapmayacağız.
Evet, evet.
Direkt kaynadıktan sonra içerisine tamamen dökeceğiz. yirmi dört saat beklerse daha iyi olur. Yani iyice çekmesi lazım.
E tabi, tabi doğru.
Ama bakalım program sonunda e, çekmişliğine bakacağız. Eğer biraz istediğim gibi olursa hemen sunumu bugün yapacağız.
Bugün yapabiliriz.
Olmazsa yarın sunumunu yapacağız.
Yarın. Yarın izleyicilerimize paylaşacağız.
Tatlımızı böyle sunmuş olacağız.
Zaten
Bir de yöresel yemeğimiz vardı. İlkay Hanım ne vardı?
e, sürpriz diye ben söylemedim ama siz istediniz, ben de söylüyorum.
Yok, söyleyin lütfen.
Yoğurtlu Adapazarı ıslama köftesi.
Evet.
Islama köftesi, bakıyorum irmik var. Acaba bulgur mu var dedim ama bu sefer irmik var.
Yok, o az önceki irmik, oradaki irmik gibi.
Onun içinde, onun içinde.
Evet.
Genelde şu irmikleri <laughs> tatlıya, evet doğru söylüyorsunuz.
Alıştık ya irmikleri e, tatlıya kullanmaya. O yüzden belki çıkarmışımdır.
Evet. Ama <laughs>
Bayram sendromu bu olsa gerek. Pazartesi, çarşamba değildi bayram sendromu. <laughs>
Evet. Ama genelde şu var, hemen şunu hatırlatmak istiyorum. Sütlü tatlılarda hakikaten bir gün öncesinde yapıldığı zaman e, çok daha iyi oluyor. Ertesi gün daha dolmuş oluyor.
Evet.
Evet.
İlkay Hanım işi çözmüş. Ee, ben buradan kenara...
Diyorsunuz. O zaman size kolay gelsin mi diyeyim ben?
Ha, anlaşıldı.
<laughs>
Sözü devrediyoruz. Tamam. Tamam.
O zaman size kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ustamızı mutfağımızda bırakıyoruz ve ben sohbet köşeme geçiyorum.
Evet sevgili seyircilerimiz, afiyet olsun köşemizdeyiz. Ustam sizi unuttum sanmayın. Hemen geldim baktım ama her şey hazır.
Yok, ben unutacak birisi değilim. <laughs>
<laughs> Tabii ki.
O konuda endişem yok.
Evet, yoğurtlu Adapazarı ıslama köftesi yapacaksınız. Bakıyorum ekmekleri tepsiye dizmişsiniz.
Şimdi şöyle sekiz dilim ekmeğimiz var.
Şunu soracağım, ekmekler kızarmış mı?
Kızartacağız.
Ha, kızartacağız.
Evet, onun için fırın tepsisine koyduk.
Evet.
Buyurun lütfen.
<laughs>
İlkay Hanım e, stüdyodan ayrıldı.
İş yapmıyor demeyelim.
E, ben ayrıldı diyorum, genel kameradan yine gözüküyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Yalanınız ortaya çıktı.
Evet, hemen koyuyorum.
Efendim Sakarya'ya selamlarımızı iletiyoruz buradan.
Evet.
Adapazarı'na ait bir yemeğimiz var. Buyurun İlkay Hanım.
Sevgilerimizi gönderiyoruz. Çok teşekkürler. Yani mutfağa yabancı değilim lütfen.
Ee, evet.
<laughs>
<laughs> e, Adapazarı'na ait bir yemeğimiz var.
Evet, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Islama köfte diye bir yemek.
Evet.
Onun yapımına geçeceğiz.
Ne yapacağız ustam?
Sosu da var. Ben size sosunu yaptırırken e, biraz kabaca oluyor belki ama e, biliyorum mutfakta bana yardım ediyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki ne demek? Estağfurullah, estağfurullah.
O anlamda söylemeye çalışıyorum.
Her zaman, her zaman önce margarinimizi alacağız.
Evet.
Evet.
Ve iki yemek kaşığı salçamız var.
Hemen
iki yemek kaşığı margarin de pişireceğiz. O biraz eriye dursun.
biraz eritelim. Evet.
Diğer taraftan ise
Ekmeklerimiz zaten kızarıyor.
evet, ekmeklerimizi kızartma yaptık.
Evet.
Yarım kilo dana orta yağlı kıyma.
Evet. Evet.
Tuz, karabiber, kimyon. Ekranda da zaten yansıyor.
Bakalım nasıl olacak. Kimyonu bol.
Evet, göreceğiz. Kimyonu bol.
Yağmur Hanım, sizin mutfaklarınız nasıl?
Benim mi?
Evet, e, burada en e, en on ikiden kritik sorulardır.
Ee, anladım. Anladım ben onu. <laughs> Yemeği çok seviyorsunuz.
<laughs>
Yemeği çok
Annem yapıyor
Evet.
seviyorsunuz, evet.
genelde ama ben de biraz biliyorum yani tabii ki yemek yapmayı.
Evet, annenizin ellerine sağlık diyoruz.
Hani programın başında değil, annem de
<laughs> Anneniz de burada stüdyomuzda.
Teşekkür ederim.
Evet.
annenize ne kadar destek olduğunuz belli oluyor şimdi. <laughs>
Yemeği seviyorum desenize Yağmur Hanım, yemeği seviyorum.
Annem, evet. Yani yaptığı bütün yemekleri yiyorum en azından.
<laughs> O ne güzel, bu da güzel.
<laughs>
Seçmiyorsunuz.
Seçiyorum da.
Evet, dört.
Sevdiklerimi biliyor ama yani ona göre yapıyor.
Ona göre yapıyor değil mi? Doğru tabii. Annelerimiz hakikaten biliyorlar sevdiğimiz yemekleri, sağ olsunlar. Ona göre yapıyorlar. Benim annem de öyle. Çağrı, senin nasıl mutfakla aran? Soruyorum çünkü e, tek e, gidiyorsun hani oyunculuk gereği şehir dışlarına ya da bazen evde tek başına kalıyorsun bildiğim kadarıyla.
Tabii.
E,
Ben cevap vereyim. Hemen aparatif şeyler, hazır şeyler. Sos, sandviç.
evet, kesin.
Yani genelde öyle oluyor.
Doğru mu?
<laughs>
Genelde yani çok böyle canımız istediğinde evde savaş veriyoruz.
Evet, bir de ya da en lüks makarna olabilir. <laughs> Evet.
Hani mutfağa bizden sonra büyük ihtimal başkaları da giriyor. Temizlikçi gibi. <laughs> İlk başlarda öyleydi. Daha sonra küçük küçük şeylerle başladık.
Evet.
Zehirlenmeden geçirdik o günü. Ondan sonrası zaten yok.
Bir sorun yok diyorsunuz.
Ondan sonra zaten devam etti.
Evet.
Güzel.
Evet, yemek güzel.
En güzel yaptığınız yemek yumurta kırmak mı?
Makarna.
<laughs>
Abi ben menemen de yapabiliyorum.
Oo,
Menemen, tamam.
Aa ne
Bizim
çok güzel.
kadar.
Tamam.
e, işi öğrenmişiz, tamam.
<laughs>
Tamam.
Sorumuzu kestik, yeterli bence bu kadar. İlkay Hanım. Sıkıştırmayalım fazla <laughs> konuklarımızı.
Evet, bence de, bence de.
Ben yaprak sarması biliyorum mesela.
Yaprak sarması. O zaman ne yapıyoruz?
Wow.
İlkay Hanım'la biz zaman zaman konuk oluyoruz. En e, yakın randevu ne zamandı e, bilmiyorum ama size ne zaman gelebiliriz?
Evet.
Haftaya gidelim. Haftaya sizdeyiz.
Haftaya gidelim.
Değil mi? Tabii ki
Sizdeyiz.
<laughs> Bize mi?
beklerim gerçekten. Memnun olurum, mutlu olurum. Her zaman beklerim.
Görelim efendim, değil mi?
Zeytinyağlı değil mi? Yaprak sarması
Bilmiyorum. Fark etmez. Ben
Çok
muhteşem olur.
doğu anneniz gal e, yanılmıyorsam Elazığlıydınız, değil mi?
ince sararım hatta kalem gibi. Annem Elazığlı, babam İzmirli.
Oh.
İzmir'e, tamam. Sorun değil. Anne de mutlaka bir şeyler öğrenmişsin. Ben de Diyarbakır olduğum için bir şöyle acılı bir yaprak sarması anne olmayacak ama sizden alacağız.
Öğren. <laughs> Ne güzel.
<laughs> Efendim.
Tamam.
Bilmiyorum artık Yağmur Hanım.
Hayır, gerçekten sarmasını biliyorum ya. İçini bilmesem de annem yapıyor, ben sarıyorum.
<laughs> İç anne hazırlayacak. Siz saracaksınız.
Dışını ben, evet.
Çok güzel. Evet, kalem gibi yaprak sarması yiyeceğiz. Bol zeytinyağlı.
Evet.
Evet.
Ustam bilmiyorum artık.
Göreceğiz.
<laughs> Biz hep öyle diyoruz diyoruz ama çıkamıyoruz ustamla.
Gerçekten güzel olur.
<laughs> Full buradayız çünkü.
Ya çıkarma şimdi yalanımızı
<laughs>
Ya bütün Ege T V'yi beklerim yani.
ortaya. <laughs>
Oo, Ege T V.
Olsun benim annem misafirperverdir.
Pişman olabilirsiniz.
<laughs>
Şimdi gelelim yemeğimize.
Evet, salçamız da.
Sakarya Adapazarı ıslama köftemiz var. Malzemelerini tekrar hatırlatalım seyircilerimize nasıl yaptığımızı.
Evet.
Bir bağ maydanozun tamamını kullanıyoruz. dört yemek kaşığı irmiğimiz var.
Evet.
Ekmeklerimiz vardı. Onları kızarmak üzere fırına attık.
Evet, salçamız da oldu.
Bir adet hemen iki su bardağı suyumuz var İlkay Hanım.
Hemen ekleyelim.
Yardım edebilirim isterseniz.
Teşekkür ederiz.
Öyle mi?
Tüh, bilseydik değil mi ustam?
Bir çorbada tuzu olsun. Buyurun o zaman lütfen.
<laughs>
Buyurun.
Tuz mu atayım? <laughs>
Evet. Şuradan lütfen bir, e, iki çay kaşığı kadar tuz.
Köftemizde tuzumuz olsun. <laughs>
Bir çay kaşığı tuz alalım.
Evet.
Çorbada tuzumuz olsun.
Evet.
Evet, gerçekten çorbada tuzum olsun.
<laughs>
<laughs> Yeter mi o kadar?
Teşekkür ederim. Yeterli, yeterli.
Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Afiyet olsun, ne demek.
Bizim mutfağımız herkese açık değil mi ustam?
Evet. Ee, bir adet kuru soğanımız vardı. Rende olarak kullandık.
Evet.
Kimyon, karabiber, tuz dedik. Evet, köftemizi yoğurduk. Köftelerimizi yine misket şeklinde, yağımızı da açalım ısınsın.
Küçük küçük yapıyorsunuz. Evet.
Evet. Misket şeklinde yuvarlıyoruz.
Hemen gösterelim.
Ve bir iki yemek kaşığı unumuz var. Ayrı bir kapta içerisine koyuyoruz. Bir üç beş dakika sonra kızarmış olan yağımızı atacağız.
İçine atacaksınız.
Sosumuzu nasıl yapacağız biliyor musunuz İlkay Hanım? Bilmiyorsunuz.
Hayır, bilmiyorum.
Ben hemen bildireyim.
Söylemediniz. <laughs>
<laughs> Ekmeklerimiz kızarmak üzere, evet.
Evet, hemen gö- Evet, çıtır çıtır oldu.
Hatta bu bile yeterli bence. Evet.
Şu şekilde üst kameradan gösterebiliriz.
Aa, harika oldu, evet.
Nasıl yapacağız? Sosumuz biraz daha özleşsin. Ekmeklerin üzerine dökeceğiz.
Oo.
Kızarmış olan köfteleri ise üzerine dökeceğiz ve üzerine tekrar bir yoğurdumuz var.
Onun üzerine. Evet.
Hani ıslama köfte, köfteleri yoğurt ile ıslatacağız.
Evet. Evet.
Tabii altta da tüp yanıyor. Daha çok ısınmasın bu.
<laughs> Bence de.
Şöyle ben fırınımızı geri koyalım, fırınımızı kapatalım.
<laughs> O kenarda dursun. Evet, bu oluyor ustam.
Evet.
Siz köfteleri yaparken o zaman ben size zannediyorum mutfakta bırakacağım.
Zaten işim bitti.
Değil mi?
Teşekkür ederim. Sos da hazır. Elinize sağlık.
Rica ederim. Ne demek?
Sağ olsun Yağmur Hanım'ın da e, tuzu oldu sosumuzda.
Tuzu evet oldu.
Elinize sağlık.
O zaman size kolay gelsin diyorum ben.
Teşekkür ederim.
Köfteleri yapacaksınız. Farklı bir aşamada zaten yönetmenim gösterecek.
Evet, köfte yapacağım. Yağda kızartacağım ve kademe olarak zaten ekranda da yansıyacak seyircinin nasıl yapıldığını anlattık.
Evet. Evet.
Zaten sunumda da anlatacağız nasıl olduğunu, nasıl yaptığımızı.
Tabii ki, tabii ki. O zaman kolay gelsin diyorum ve ben sohbet köşeme geçiyorum.
Teşekkür ederiz. İyi sohbetler.
Evet sevgili seyircilerimiz, şimdi sohbet köşemizdeyiz. Evet, afiyet olsun köşemizdeyiz. Bakıyorum ustam tatlı donmuş. Yarım dedik ama.
Tatlımız evet e, hazır hazır. Yani istediğim gibi değil ama biraz fena da değil.
Yok, gayet iyi. Bence bu sadece tarçınlı olsun. Havalar soğudu, dondurma koymayalım. Ne dersiniz?
<laughs> E, İlkay Hanım sağ olsun bana çok yardımcı oluyor. Dondurmamız biraz erimiş efendim. <laughs> Biraz itirafçı olalım. <laughs> Sağ olsun ama teşekkür ederim yine de. Gerçekten de soğudu yani, değil mi?
Evet.
Yalan da yok.
Evet, evet.
Havalar soğudu. <laughs>
<laughs> Hasta olmayalım sonra.
Evet.
Konukların e, çok güzel Yağmur Rüzgar şarkı söylüyor.
Evet. E,
Diğer arkadaşımız Çağrı Öztürk oyuncu.
şimdi ikram edeceğiz. Sesleme, sesleme zarar gelmesin.
Ses, evet, evet. Ses önemli. Ses önemli.
Biraz sağ olsun İlkay Hanım çok düşünceli. Hem beni hem sanatçılarımızı, misafirlerimizi.
Tabii ki, tabii ki. Hasta olmayalım. Hemen bakıyoruz, ekmekleri kızartmıştık.
Evet, sosumuzu gezdiriyoruz.
Evet, sosumuzu hazırlamıştık. Sosumuzda Yağmur Hanım'ın da tuzu var. <laughs> Unutmayalım.
Kayıtlara geçti.
<laughs>
Hani tuzum yok değil mi çorbada?
Evet.
<laughs>
Ve yağda kızartmış olduğumuz köftelerimiz vardı.
Oo, köftelerimiz ay muhteşem gerçekten ustam. Ee, yayından sonra yiyeceğiz kısmet olursa. <laughs> Bakıyoruz.
Onları biraz dağıtalım. Eşit parça bölelim.
Harika. Bol maydanozlu olunca köfteleri çok seviyorum ben.
Evet, gerçekten rengarenk oldu değil mi?
Evet, ben hakikaten çok severim. Annem de hep bol maydanozlu yapar. Hemen.
Yoğurdumuz.
Oo, harika.
Evet, köftelerimizi alttan üstten ıslattık. Yoğurtla, sosla ve Adapazarı ıslama köftesini bu şekilde sunmaya çalıştık.
Ellerinize sağlık.
Sakarya tekrar buradan selamlar.
Evet, sevgilerimizi gönderiyoruz. Evet.
Belki üzerine biraz da sos dekor amaçlı gezdirilebilir.
Görüntü, evet. Tabii ki yine zevke kalmış diyoruz. Pul biber eklenebilir.
Evet.
O tamamıyla zevke kalmış diyoruz.
Biraz tarçınla, madem öyle dondurma koyamıyoruz, tarçınla biraz etrafını.
Bol tarçın da olabilir.
Biliyorsunuz ben e,
E, Antep fıstığı da oldu olacak koyalım. <laughs> Yok, çok güzel oldu gerçekten. Mis gibi de kokuyor hakikaten ustam.
Ya siz benim açımı kapattınız. Ben de sizin e, kırmayayım.
Estağfurullah. Estağfurullah. Oo.
Biraz da şöyle üzerine gezdirebiliriz.
Evet, görüntü harika oldu. Evet. Evet, hemen ustam salep tatlısını hemen anlatabilirsek izleyicilerimize.
Hemen anlatmaya başlayalım. Evet, salep tatlısına geçelim. Salep tatlısı için gereken tüm malzemeleri tabii tarçın hariç bir tencerede buluşturduk. Sütle beraber yavaş yavaş kaynatarak özleştirdik. Herhangi bir e, cam kaba yağlamadan, sulamadan direkt dökebilirsiniz. Tamamen özleştikten, koyulaştıktan sonra soğumaya alın. E, sabah yaparsınız, akşama, akşam yaparsınız, ertesi gün ikram edersiniz. Tatlı biraz daha çekmiş olacaktır kendini. Daha iyi sunum yapabilirsiniz. Üzerine yaz aylarında dondurma ile kış aylarında değişik ufak uyumlu meyvelerle sunum yapabiliriz.
Evet.
<laughs>
Tamamıyla zevke kalmış diyoruz yine.
Evet.
Evet. Yani muz da koyabiliriz, portakal, her şeyi koyabiliriz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz ustam.
Sağ olun.
Ellerinize sağlık. Çok kısaca bunu anlatmamıza vaktimiz var mı?
Köfteyi de anlatalım mı? Var mı vaktimiz?
Evet, mutfağıma Çağrı'yı alıyorum. <laughs> Biz böyle <laughs> Sen kadrajdan çıktın Çağrı.
Köfte için vaktimiz var mı? Var. Ee, Çağrı sen yanıma gel, uyum sağlayalım. Biraz da yakın olduk. Şu an belki karşıdan daha iyi çekebiliriz.
Ömer çekebiliyorsun değil mi Çağrı'yı?
Evet. Ben biraz daha ayaklanıyorum şöyle.
<laughs> Ömer çekerim diyor.
İyi, denk geldik şimdi.
Bizim kameraman arkadaşlarımız çeker. Bak Ömer ben hallettim diyor.
Tabii canım.
<laughs>
İyi ki geldin.
Sıkıntı yok o zaman.
İlkay'ın yan, İlkay'ın yanındayken biraz mümkün olduğu kadar şöyle yandırıyorum.
Teşekkürler.
Aşk olsun ustam, aşk olsun.
<laughs> Şimdi rahatladım. <laughs>
Bir karış topuk yiyorum. <laughs>
Neyse, espri bir an hemen yemeğimizi anlatayım.
Evet, hemen anlatalım, süremiz kalmadı.
Seyircilerimizi fazla bekletmeyelim mutfağımızdan. Köftelerimizin, e, köfte için gereken malzemeleri buluşturduk, güzelce yoğurduk. Bu köftede fark ettiyseniz yumurta yoktu. Soğan rendesi ve irmik vardı içerisinde ve bir bağ maydanozun tamamı vardı.
Evet evet, irmik vardı.
İnce ince doğrayıp yoğurduk. Yoğurduktan sonra e, küçük misketler halinde yuvarladık, una attık, unladık. Daha birkaç dakika beklettik. Beklettikten sonra kızarmış yağda kızarttık ve kenara aldık. Bir taraftan çırpılmış yoğurdumuz vardı. Sade yoğurt olacaktı. Bir taraftan ise salçalı e, ve iki, iki yemek kaşığı salça, iki yemek kaşığı margarin ya da tereyağı artık size kalmış ve iki su bardağı su ile birlikte bir çimçik diyelim sevgili Yağmur'un katkısıyla tuzladık, tadını getirdik.
Evet.
Sosumuzu hazır hale getirdik ve sekiz dilim ekmeğimiz vardı. Kızarttık. Kızarmış ekmekleri zemine sürüyoruz.
Ve hazır.
Üzerine sosumuzu döküyoruz. Üzerine tekrar köftelerimizi serpiştirdik ve üzerine tekrar yoğurt ve üzerine tekrar kalan sostan birkaç damla dekor amaçlı döktük ve Adapazarı ıslama köftesini hazır hale getirdik.
Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Birazdan bakacağız. Evet sevgili...
Bunun tarifini sonra ben alayım.
Tabii ki, tabii ki hemen veririz.
İstanbul'da işime yarar bunlar benim.
Oo, çok güzel, doğru
<laughs>
Evet.
söylüyorsunuz. Evet sevgili seyircilerimiz, ustamıza çok teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Ellerine kollarına sağlık diyoruz. Bugün de Hayat Sevince Güzel programımızı burada noktalıyoruz. Evet, e, Yağmur Rüzgar'a çok teşekkür ediyoruz. Oyuncu Çağrı Öztürk'e çok teşekkür ediyoruz. Yolları açık olsun diyoruz. Ahmet Can'a çok teşekkür ediyoruz. Ahmet Can da e, üniversite öğrencisi. Bunu ilerleyen dakikalarımızda tekrar izleyicilerimize konuşacağız önümüzdeki haftalarda. Evet, e, herkese mutlu ve sağlıklı günler. Yarın yine saatler on dördü gösterdiğinde bizler burada olacağız. Hoşçakalın.